Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Hayırlı cumalar olsun inşallah. Değerli takipçilerim. Ben şimdi tavuklu mantar sote yapacağım arkadaşlar. Soğanla sarımsağı kavurdum. Şöyle. Burada da mantarı soydum. Kestane mantarı arkadaşlar. Mantarı soydum. Bu da tavuk göğüsü. Domateslerin kabuklarını soydum. Doğradım. Bir kaşık da tereyağı, zeytinyağıyla kavurdum soğanı. Şöyle dondurucudan çıkardım. Kapya biber, yeşil biber. Şimdi domates biber karışık şey koyuyorum salça arkadaşlar. Dondurucudan çıkardığım için çözülmedi. Doğranmış kapya biber arkadaşlar. Tavuklu mantar sote. Soğanla sarımsağı bir kavurdum arkadaşlar ikisini. Tavuk suyuna da tarhana çorbası yapacağım. Tavuk kemiği kaynattım arkadaşlar. Ev tarhanası kendi yaptığım. Şimdi tavukları yapıyorum.
Bir kaşık da tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Zeytinyağı koymuştum zaten. Birazcık tuz biber koyacağım. Birazcık da pul biber. Tek elimden anca çekebiliyorum. Arkadaşlar, gözleme yaptığım videomu biraz karışık çekmişim, çekememişim. Kusuruma bakmayın. Şimdi kavrulmaya bırakacağım. Kendi suyunda pişecek arkadaşlar. Tuzunu falan her şeyini koydum. Tavuğun suyunu süzdüm, döktüm arkadaşlar. Tarhanaya, ev tarhanası kendi yaptığım. Karıştıra karıştıra kaynatacağım arkadaşlar. Burada da sotemiz pişiyor. Kaynamak üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi köy bulguru var. Şöyle bir kase. Şehriye kavurduktan sonra şehriyeli köy bulguru pişireceğim arkadaşlar. Pirinç pilavı gibi işte. Şehriyeli. Arkadaşlar kusuruma bakmayın ne olur. Düzgün çekemiyorum tek elimle. Bana destek olan da yok evde. Kavruldu. Şimdi tereyağını koyuyorum. Önce azıcık sıvı yağ koydum. Köy bulguru olduğu için yıkamadım arkadaşlar. İyice kavrulduktan sonra suyunu koyacağım. Arkadaşlar yemeklerim pişti. Tereyağlı, şehriyeli köy bulgurundan pilav yaptım. Harika oldu. Bu da sotemiz. Tavuklu mantar sotesi. Bu da çorbamız. Şimdi sunuma geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yemeklerim pişti. Tavuk suyuna tarhana çorba. Kendi yaptığım tarhana. Bu da tavuk sote mantarlı.
Bu da pilav. Şehriyeli, tereyağlı. Tavuk kızarttım üzerine de arkadaşlar. Kuyruk yağıyla kızarttım arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Mangal gibi oluyor. Tavuğa çok yakışıyor kuyruk yağı. Lahmacuna koyuyorum, pideye koyuyorum. Ben devamlı kullanıyorum kuyruk yağı. Size de tavsiye ederim. Hem faydalı, faydalıymış çok. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.